Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 23 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Boğa burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım bakalım sizleri bu hafta neler bekliyor? Birlikte bir görelim. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakalım Boğa burcunu bu hafta neler bekliyormuş bakalım. Arkadaşlar Boğa burcunda özellikle maddi konuda çoğunluk olarak birilerinin sizi anlamadığını düşüneceksiniz bu hafta. Kimse beni anlamıyor, ben derdimi kimseye anlatamıyorum, zorlanıyorum dediğiniz bir dönemden çıkıyorsunuz. Ve gerçekten eşiniz, sevgiliniz, aileniz, anneniz, hiç kimsenin bu yönde sizdeki o sorunu, sizin böyle altyapınızdaki o derdi anlamadığını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ve ne olursa olsun şöyle bir şey olacak ki sizde sanki böyle güçlenmeyi Boğa burcu bu hafta özellikle çok istiyor. Maddiyattan taraf özellikle de güçlenmeyi çok istiyor. Eğer çekmek istediğiniz bir kredi varsa, birinden bir beklenti içindeyseniz ya da bir fırsat kolluyorsanız sevgili arkadaşlar, özellikle de maddiyat tarafından bir fırsat kolluyorsanız bu hafta bu fırsatı bulacaksınız. Ve ne olursa olsun kendinizi daha değerli hissedeceksiniz. O kimse beni anlamıyor baskısı var ya sizde, böyle bir bilinç altında işte siz kendinizi ifade edecek yolu, ifade edecek fırsatı bulacaksınız. Ve şöyle söyleyebilirim ki ben Boğa burcu için bu haftaya dair ettiğiniz dualardan birinin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Çünkü bir değişim, bir dönüşüm olacak. Sizin müzdarip olduğunuz, kendinizi kötü hissettiğiniz konu ve döngü. Eğer ki maddiyattan tarafsa maddiyatta bu döngüyü yakalayacaksınız. Eğer ki maneviyattan tarafsa, hani böyle aşk ve sevgiden dolayıysa onda bir döngü yakalayacaksınız. Çünkü ya siz birine bir eylem yapacaksınız ya da bir eylem göreceksiniz. Ve ne olursa olsun aklınızdaki, karşınızdaki kişiye dair kendinizi özgüvenli hissedeceksiniz. Evet, ben bir yolda yürüyordum, ben bir yolda gidiyordum ama güçsüzleştim. Şu anda da kendimi toparladım ve döngüme başladım. Döngümü devam ettiriyorum ve ben kendimi artık daha iyi hissediyorum diyeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Bu haftaya dair hem maddiyatta hem de duygusallıkta güzel bir hafta bekliyor sizleri ve içinden çıkıyor olduğunuz şu döngüyü tamamıyla geride bırakacaksınız. Kendi değerimi biliyorum, kendime kıymet veriyorum diyeceğiniz bir hafta olacak. Ve elinize geçen o fırsat, o büyük maddiyat var ya sevgili arkadaşlar, onun bir kısmını ön plana çıkarıp bir kısmını da arkaya atacaksınız gibi bir hafta görünüyor, sizleri bekliyor. Bakalım aklınızdaki kişide ne varmış ne yokmuş, bir de onu görelim.
Arkadaşlar <laughs> aklınızdaki kişiyle de duygularınız aslında biraz karşılıklı. O size gelmek adına bir fırsat kolluyor. Siz ona gitmek, onunla düzelmek adına bir fırsat istiyorsunuz. O size döndüğü zaman beni anlamıyorsun diyor. Siz ona beni anlamıyorsun diyorsunuz. Duygusallıkta bu durum çok mevcut görünüyor. Hani biz dedik ya, ya aile ya eş ya dost dedik ama aklınızdaki kişiye baktığım zaman şunu anlıyorum ki duygusallıkta daha da yoğunlukta bu durum. Ve karşılıklı olarak sizde bir kırgınlık, böyle bir incinmişlik var diyebilirim. Aklınızdaki kişiyle aranızda sevgili arkadaşlar. Ama o bir fırsat kolluyor ve hatta o fırsatı değerlendirecek olan kişi. Dengelerimi kuramıyorum. Kendi çizgimde duruyorum. Çizgimi bozmak istemiyorum. Kendi çizgimdeyim ama bu beni zorluyor. Ben sensiz önümü göremiyorum. Ben bu şekilde ne yapacağımı bilmiyorum. Dengeyi kurmam lazım. Fırsatı değerlendirmem lazım. Benim de senin de tekrar yeşillendiğimizi görmem lazım. İşte ben bunun için adım atacağım. Ama kendi kurallarımla, kendi direnmemle, kendimden çok da ödün vermeyeceğim diyor aklınızdaki kişi. Peki enerjilere bakalım. Bu inatlaşmanın sonu nereye varacakmış? Önce bir sizin enerjiniz diyeyim. Arkadaşlar sizin yüksek benliğinizde sevgi dolu bir ifade var. Hani böyle enerjiniz, aklınız, duygunuz ne olursa olsun o yüksek benliğinizde tamamıyla sevgiyi hissedip hissettirmek istediğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Ve ne olursa olsun insanlarla haşır neşir olmak, insanlarla bir arada olmak, onlara böyle bir istedikleri tepkiyi ve güzelliği vermek ve istediğiniz tepkiyi ve güzelliği almak, işte bu hafta sizin enerjinizde bu olacak. Yani alma verme dengesini sevgiyle kurmayı tercih edecek Boğa burcunun enerjisi. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise onda birazcık kurban zihniyeti var. Belki de nasıl derler? Suçu büyük, mahcubiyeti büyük olabilir. Biraz kurban zihniyeti var. Sanki bunu yaptım ama mecburdum gibi bir savunma enerjisinde olacak. Ailesiyle, arkadaşlarıyla fikir dayanışması, bir rehberlik edinmek gibi de bir enerji içinde olacak aklınızdaki kişi. Peki durumlar böyleyken ben ne yapmalıyım durumuna, konusuna bir bakalım. Kartım size ne tavsiye eder? Birlik ve bütünlük kartı sizlere der ki sevgili Boğa burcu, kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun diyor. Bu hafta bir şeyleri akışa bırakarak, barışarak, önce kendinizle tabii ki barışarak akışta şifalanma haftasıymış sevgili arkadaşlarım. Peki o zaman iş, meslek, kariyer döngüsüne bir bakalım.
Arkadaşlar sizler bu hafta bir şeyleri keşfedeceksiniz. Gayet de güzel özgüveninizle bu keşfi keyifle tamamlayacaksınız diyebilirim ben sizlere. Çünkü bu hafta Boğa burcunda iş yönünde şöyle bir durum var ki bir yıkıntı tehlikesi de var arkadaşlar. Bir yıkıntı da söz konusu. Çünkü ortak olduğunuz kişiden yanlış görebilirsiniz. Çok güvendiğiniz bir insandan beklemediğiniz bir tepki alabilirsiniz. Bu şekilde bir yıkım iş yerindeki, ortaklıktaki durumlarda size yapılan bir yanlışla bu hafta karşı karşıya gelebilirsiniz. Buna karşı da tedbirli olun derim sizlere. Peki o zaman şöyle yapalım. Boğa burcunda bu hafta eril diyelim. Ve Boğa burcunda bu hafta dişil diyelim. Eril der ki sevgili arkadaşlar, kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi de aşık oldum sana diyor Eril Boğa burcunda bu hafta. Ve dişil kader kartıyla diyor ki ben ilahi dişil enerjiyim. Kaderim benim elimdedir. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da asla unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.